Bu videoda hem çiftlik hayvanlarını öğreneceğiz hem de gerçek seslerini duyacağız. Keçiler, kediler, köpek diye ses çıkarır.
Beni bilen bilir. Bak chatte birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Daha hiç hiç küfretmemişimdir bak.
A few moments later.
Sonra yine yedim hani baktım.
Aaaa siktir git Çakıcı, al sana P doksan oğlum al.
Ee, Furkan Korkmaz'a bir anda konuşurken bö desem.
Sus lan diye değil mi bir anda?
Hayır hayır hayır, hayır. Bö desem o da korksa hani Furkan Korkmaz'dı desem.
Komik mi lan bu?
Let's go.
Joel oyun kapandı.
Yani şu an o modda değil. Java Watch.
Aynen Java Watch gibi Watch Kes. Girmez, öyle bir şey yok. Deneyeyim ya. Olursa efsane olurum.
Bu reisler bir tık hızlı.
Garip, biraz da zor okudum biliyor musun? An anlamıyorum.
Bot gibi harbiden.
Çığır.
Hepsi bana karşı bakın yapmak zorunda değil.
Hemen.
Ne nasıl okunuyor buna koyma X'in ne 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 ne. Bu nasıl karanlık? Nasıl karanlık? Allah!
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Kanka adam bekar kalıyor o saatten sonra.
Aaaa!
Adam öldü amına koyayım. Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. on numara vücudum var.
Bu ne oğlum?
Oğlum adam
Cadı gibi geziyor böyle ha?
Öyle Kaleye geçiyor Tuncay Şanlı bakalım.
Akuvak diyor.
Yapar üçlü oyuncu değişikliği hakkımızda doldu.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Bak şöyle geliyordum. Baksana vurmuyor.
One minute thirty-seven seconds later.
Ha.
Oy ha.
Vurma lan artık sen de. Amına koyayım hoca!
Alo. Ben bir cinayeti bildirmek istiyorum. Bu bayağı cinayet değil, bayağı s**ti yani bu hani bu ne, ne bu? Yasal mı bu YouTube'da?
Dink.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Kanka yemek yiyerek piyano çalan ünlümüz kimdir?
Kimdir?
Vedat A minör.